Diyelim. Amerikan Şirketler Derneği Başkanı Süleyman Sanlı bizlerle. Hoş geldiniz yayına Süleyman Bey.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sizin beklentileriniz neler? Dinleyelim biraz sizden.
Tabii ki Türk-Amerikan ilişkilerinde özellikle son zamanlarda yükselen negatif havanın dağılmasını bekliyoruz. Karşılıklı en azından bu konulardaki çözüm iradesine yakın cümleler kurulması, perspektifler açıklanması bu anlamda önem arz ediyor. Tabii ki reel sektörler olarak bizim açımızdan da bu son derece moral verici ve motive edici olacaktır. Keza neticede Amerikalı yatırımcıları da Türkiye'ye davet ediyoruz. Aynı zamanda da Türk iş insanlarını Amerika Birleşik Devletleri'nde ihracata açmaya ve markete sokmaya uğraşıyoruz bu noktada. Son gelişmeler çerçevesinde özellikle karşılıklı ticaret hedeflerine ulaşılabilmesi açısından bugün NATO zirvesi bir fırsat. 30 müttefikin bir araya geldiği tam bir diplomasi fırtınasının, tam bir ticaret diplomasisi, aynı zamanda güvenlik ve savunma işbirliklerinde konuşulacağı yeni bir alan. Tabii ki 2030 perspektifi de belirlenecek bu noktada. Yeni strateji planları, Çin'e, Rusya'ya yönelik stratejiler gelişecek. Güvenlik tanımları yeniden sorgulanacak. Çünkü geçtiğimiz yüzyılda siber güvenlik diye bir tehditle uluslararası güvenlik örgütleri sorgulanmamıştı. Bu noktada bu deneyimi de elde etmeye başladık. Özellikle pandemi döneminde de yükseldi bu noktada siber güvenlik problemleri. Enerji tedarik problemleri, güvenilir tedarikçi arayışları dünyada, liberalizmin gittikçe ülkelerin birbirlerine karşı özellikle uyguladıkları gümrük duvarlarından ötürü tehlikeye girmeye başlaması, hatta bunun bazen müttefikler arasında da olması endişe verici. Demir çelik sektöründe sadece ülkemize bir vergi konulmadı. Aynı zamanda Japonya, Hindistan, Güney Kore gibi hiç problemi de olmayan ülkelere dahi konuldu Amerika Birleşik Devletleri'nde. Ancak artık bu konuların Dünya Ticaret Örgütü ve OECD zeminlerinde tekrar tartışmaya açılmasını, komitelerde, alt komitelerde tartışmaya açılmasını reel sektör olarak ümit ediyoruz. Türk savunma şirketlerinin son zamanlarda yükselen bir başarısı vardı. Özellikle F-35 projesinde güvenilir tedarikçi tanımına girmişlerdi bu noktada. Ülkemize uygulanan KAATSA maddelerinin bu anlamda ilerleyen aşamada step by step yumuşatılmasını ve yeniden bu konuda savunma şirketlerimize de fırsatlar verilmesini ümit ediyoruz. Aynı zamanda enerji politikalarında da özellikle ülkemizin sadece Rusya'ya veya İran'a gaz, doğal gaz noktasındaki bu aşırı tedarik bağımlılığının da giderebilecek alternatif çözümlemeler üzerinde çalışmak gerekiyor ki bu aslında Avrupa Birliği'nin de temel sorunu. Zaten yeni dönemde baktığımızda Avrupa ile Amerika Birleşik Devletleri arasında karşılıklı transatlantik işbirliğinin dayanışmasının günden güne geliştiği bir süreç yaşanacak. Çünkü Amerika geri döndü politikasıyla yaklaşıyor Başkan Biden ve bu neticede uzun soluklu bir Avrupa gezisine çıktı. Bu konuda bütün uluslararası örgütlere geri dönüş sergiliyor ve yeniden liderliği ele alacağını hissettiriyor bu kapsamda. Tabii ki Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'nin arasındaki son dönemdeki gelişmeleri de takip ettiğimizde özellikle Başkan Obama döneminde rafa kaldırılan TAPA Anlaşması'nın belki hemen değil ama bir süre sonra mutlak surette raftan indirilerek yeniden anlaşma zeminleri aranacağını gözlemliyoruz. Bu kapsamda bizim de ülkemizin gümrük birliğimizi revize etmemiz gerekiyor. Tabii ki ülkemiz çok taraflı ilişkileri ve çıkarları doğrultusunda hareket edecektir. Her ülkenin kendi çıkarları doğrultusunda hareket ettiği gibi ülkemizin elinin çok çok güçlü olduğu alanlar var. Bunların başında özellikle NATO'da en önemli büyüklükte olan neredeyse ikinci orduyuz. Bu kapsamda NATO'nun bundan sonraki vizyonuyla da ilgili ortak fikir birliği var Amerika Birleşik Devletleri ile diğer ittifak mensuplarına karşı. İlk defa bir iklim ve benzeri konuların da konuşacağı bir zirve gözlemliyoruz. Çarşamba günü de son derece bir kritik görüşme var. Putin görüşmesi var. Onda tabii ki İngiltere Başbakanı Sayın Boris Johnson bugünkü açıklamalarında sert bir görüşme geçeceğini ifade etti ama tabii ki bugünden yarına neler olur, neler değişir hep birlikte gözlemleyeceğiz. Bu kapsamda öncesinde bizimle birçok başlıkta uzun soluklu ve verimli bir görüşme geçeceğini reel sektörler olarak ümit ediyoruz. Karşılıklı ticari işbirliklerimizin de arttırılmasını ümit ediyoruz. Özellikle Ticaret Bakanlığımızın bir karşılıklı 100 milyar dolar hedefi var.
Evet.
Ve bu anlamda doğru adımların atılmasını iki taraflı olarak ümit ediyor ve bekliyoruz.
Evet Süleyman Bey, çok güzel özetlediniz. Seneler evvel tabii bu 100 milyar dolarlık ticaret hacmi gündeme gelmişti. O zamanlar hani hangi sektörler geliştirilebilir diye biz çok tartışmıştık. Çelik sektöründeki bu dediğiniz gibi özellikle son dönemde uygulanan vergiler çelik sektörünü de zorluyordu. Daha çok Dünya Ticaret Örgütü'nün tabii ki kurallarına sadık kalınması ve iyileşme bekliyorsunuz. Bu anlamda da çok çok teşekkür ediyorum değerlendirme için. Vedat Bey, şimdi